Kim böyle bir traktör ve arkasındaki ekipmanla ekim yapmak istemez ki? İşte Massey Ferguson'un standı Brezilya'da AgriShow'da neler sunduklarını sizlere göstereyim. Hızlıca bir stand turu atalım. Sonra da basın toplantısına katılıp markanın Brezilya'da, Güney Amerika'da ve dünyada neler yaptığını öğrenelim. Buyurun. Massey Ferguson 8737, 370 beygir nominal güç üreten bu traktörün arka tekerleklerinde çift teker görüyorsunuz. Fuar içerisinde polis veya ambulans dolaşıyor. Fuar oldukça büyük. Brezilya 200 milyondan fazla nüfusa sahip ve toprak, tarım toprakları olarak da bizim 10 katımız büyüklüğünde. Neyse, traktöre dönelim. İlginizi çeken daha çok bu olacaktır. Traktör ve arkasında Momentum 30F adında bir mibzer var. Böylesini Türkiye'de görmek şu an için çok mümkün gözükmüyor. Ama şu boyutlara bakar mısınız? Şimdi tam köşeden mibzer ve önündeki traktör 400 beygir güç üretiyor. Bilginiz olsun. Mibzerin boyutlarını oradan anlayın. Şöyle geleceğim. Kaç sıra olduğunu sayamıyorum. Ama şöyle görüntüden üşenmeyip sayabilirsiniz elbette. Şöyle devam edelim. Ancak bitirebildim. Standın diğer köşesinde, daha doğrusu açık alanın uzak noktasında da bir biçer döveri görebilirsiniz. Şuraya döndüğümüzde kendi yürü ilaçlama makinesinin kolları mibzerin üzerinden başlıyor. O da oldukça geniş. Hiç Massey Ferguson'un bu ürününü yakından gördünüz mü bilmiyorum. Ben ilk defa görüyorum. Brezilya pazarı için bu tarz ürünler oldukça ihtiyaç. Sık kullanılıyor. Alt açıklığı yaklaşık 1.7 metre. Şöyle daha genişten göstereyim size. Ön taraftan da Massey Ferguson kendi ürün ilaçlama makinesi böyle gözüküyor. Nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Devam edelim. Standın orta noktasında çok büyük bir Massey Ferguson logosu ve yazısı var. Arka tarafında da 7000 serisinden traktörleri görmek mümkün. Tasarım olarak dikkatinizi çekmiş olabilir. Eski nesil yüzler. Brezilya pazarında en güzel modelleri bazen bulamayabiliyorsunuz. Teknolojiler veya yeni modeller sonra geliyor. Avrupa'dan daha sonra geliyor. Biz bu konuda şanslıyız. Çünkü Avrupa'da kullanılan veya dünyadaki en son çıkan versiyonlar çok hızlıca bizim ülkede kullanılmaya başlanıyor. Bir yandan da Brezilya'da fotoğraf çektiren insanlar da var.
Peki. Daha neler var? Dış alanda bir shop, yani kıyafet, aksesuar, birçok ürünü bulabileceğiniz. Bir göz atalım mı neler varmış? En azından içerisi serindir, evet. Dışarısı çok sıcak. Maket, anahtarlıklar, tişörtler dediğim gibi. Şu tarz şapkalar. Çeşit çeşit renklerde, tarzlarda şapkalar. Yine ayakkabılardan çocuklar için bölümler. Hızlıca turumuzu şöyle sonlandırırken başka neler görüyoruz? Ayakkabı, çanta, yelek veya eşinize şöyle bir doğrama seti tahtasıyla beraber güzel gözüküyormuş. Bence iyi fikir olabilir. Şöyle çevireyim. Bunun aynısını üretin. Bence iyi satar. Buradan böyle el emeği veya makinelerle bunu yapanlara sesleniyorum. İlk alıcınız ben olabilirim. Güzel değil mi? Hadi standa geçelim. 3407 serisi küçük bir traktör. 3307 Extra yazıyor. Bahçeler için bir traktör. Bizim pazara da sunulan görünümdeki traktörler artık başlıyor bu noktada. 4000 serileri. Burada az önce gördüğümüz ilaçlama makinesinin çeşitleri. Orta noktada bir merkezi alan. Burada daha çok bayiler müşterilerle buluşuyor. Bu köşede de bir biçerdöveri görmek mümkün. Çocukları düşünüyorlar. Çocuklar önemli. Şimdiden severlerse ki şuna bakıldığında gayet seviyor gözüküyor. Çok tatlıydı. Onlara şimdiden sevdirmek lazım ki biraz daha büyüdüklerinde tarımla uğraşsınlar, tarımı geliştirsinler. Tarımın onlara ihtiyaçları var. Stand içerisinde başka neler göreceğiz? Ot toplama ve dağıtma tırmığı. Massey Ferguson'un ürün gamında var. 4408. Biraz eski tipte. Şurada bir rulo balya makinesi. Arkada bir küçük kare balya makinesi. Bunu da ilk defa gördüm. Ne dersiniz, Türkiye'de satar mı? Massey'in büyük balya makineleri çok başarılı. Çok sayıda satıyor ama küçük balyasını ilk defa gördüm. Şöyle bir balya üretiyor. Kepçeli bir model. Evet, bu da balyaları, rulo balyaları streç diyor. Arkaya bırakıyor.
Burada bir iş modellenmiş. Yani patates tohumlarını ön yükleyicili bir Massey Ferguson traktörle şu ekim ünitesine boşaltıyorsunuz. Herhalde patates değil mi? Böyle gözüküyor. Değişik bir çeşit olabilir. Yok. Biraz büyük olduğu için yanlış algıladım. Sanırım bu soya. Evet, soya tohumlarını buraya döküyorsunuz. Bu da bir soya fasulyesi ekebilen mibzer. Genelde tohum üniteleri şurası ama üst taraftaki gübre üniteleri de böyle plastikten yapılmış. Çok hoşuma gitmedi. Bizde çok daha kalitelileri var. Evet, burada yine güncel modellerden birini, yani 8S'i görebiliyoruz. 8S 305. Kendisi çok keyifle incelediğimiz, anlattığımız bir traktör. Birçok kişinin hayalini süslüyor ve arkasında da yine Momentum mibzeri gördük. Farklı çeşitli mibzer ve traktör kombinasyonlarını da burada görmek mümkün. Burada da bir kafeterya bölümü var. Şimdi az sonra şu alanda bir basın toplantısı gerçekleşecek ve ben de markanın lideri Luis Felli ile ve diğer yöneticilerle bir röportaj yapma şansı elde edeceğim. Massey Ferguson sadece Türkiye'de değil dünyada da oldukça iyi ilerliyor. Basın bültenine baktığımda da hedefleri oldukça yüksek. Önümüzdeki 2028 ve 2030'un içerisinde bulunduğu hedeflerini gördüm. Açıkladılar ve onlara ulaşmak için neler yaptıklarını, neler yapacaklarını da bizlere anlatacaklar. Yes, we are at AgriShow Brazil and we are with Luis Felli, the global head of Massey Ferguson. We will ask a few questions about globally, of course. Mr. Luis, welcome to our interview.
Yes, please.
It's a great honor to meet you at Brazil because you're Brazilian.
Thank you very much. Yes.
I'm sure you're very glad to be here. And before interview, you said that I'm here from the first edition of this agricultural exhibition. How many edition have you been?
Oh God, first of all, thank you very much for coming. And here is very prestigious to have a Turkish representative in our show.
You're welcome. Thank you very much.
I think I've been here since the number one, and this I think is 26.
Wow.
And this means 26 year old. 26 years ago, I'm coming to AgriShow for 26 years or so far. But that also tells my age. I'm not a young guy anymore. <laughs>
No worries, you're still <laughs> looking <laughs> very young and good.
Thank you.
<laughs> So let's talk about some numbers globally.
Okay.
I saw on the presentation you have a global goal reaching 12 market share for globally
Yes. That's right.
2030 or 28.
Yes, 28, 28, yes.
28, okay. What are you doing to reaching that level?
We've been investing for several years in a row in changing our portfolio, Bringing new products, more suitable to farmers' needs in different parts of the planet. We also have been running a major strengthening of the dealer network, which is key. I mean, we've been in some countries consolidating, in some countries expanding, in some countries increasing coverage, and also developing the current network. And all this start to pay back. I mean, we have, because at the end of the day, the farmer's response to the products is the quality, technology embarked, and how much they have a dealer to trust and able to service them when they need it.
That's great. So, what is the role of Turkey to have that goal?
Well, I'm super excited with Turkey. I mean, I was Turkey. I was in Istanbul beginning of, I think it was beginning of this year. I had a great experience. I mean, fantastic market, vibrant people. I really enjoyed it. Fantastic food. <laughs> I mean, <clears throat> no, Brazil, I mean, we have good food, but Turkey is fantastic.
Just like Brazil.
Anyway, I mean, Turkey is a very important market for us. I mean, we've been growing there. We're growing market share in Turkey. This thing has been great. I mean, it's been a great demand as well. It's been difficult to cope with the demand and being able to supply all the tractors. It's an important market. The technology level is also increasing. The number of farmers demanding higher horsepower tractors and more technology is also increasing. And we're benefiting from the investments that we've done in Massey Ferguson. A lot of Bovay tractors are being sold in Turkey now.
That's great. Thank you for your time, Mr.
Thank you.
Luis.
Thanks for being here. Appreciate it. Very nice to meet you.
Thank you very much. Rodrigo, you're responsible for South America. You're vice president of Massey Ferguson for South America.
South America.
So 2028, you're aiming to reach 12% of global market share. What is the role of South America and Brazil?
12% is a market share for tractors in globally.
Yeah.
We are aiming around 20% in South America region, plus Central America. We take care of the both regions, and we expect to contribute on that levels.
You should hard work. So what are you doing for reaching that goal?
So it's to be the first in Massey around the world.
Yeah.
We would like to be the number one. So what we are doing, we are Trying to understand each segment, each customer and crop. And we are developing a specific offer for this kind of customers that taking care of the whole solution for them. So, for example, a farmer from the central region of Brazil, we aim him and we would like to grow our market share with 8S and new Momentum. If you think about the Cerrado guys, we go for the 9S that will be launched next year and the Momentum, not the new Momentum, but the biggest one. And the customers or growers from the south of Brazil, we're going to aim it then with 600, 700 and a small planter. So we have a study, made analysis that help us to understand the right offer and how we training, develop, and help our dealers to approach those customers and sell the value of our offer. So this is the main action that we are putting in place here.
That's great. I think the same situation for other South American countries, not for only Brazil.
No, same for the whole country. So the focus on retail, not wholesale. So we shifted that 3-4 years ago. 3 or 4 years ago, we used to sell to the dealers. And now we use an approach to understand the customer needs. We produce that in advance. The dealers go there, sell the offer, and then we retail that product to the customers. So it's a completely different strategy.
That's great. Thank you for your time.
Thank you. I appreciate it. Thank you.
Thank you.
Been my pleasure.
Massey Ferguson'un Brezilya'da AgriShow'daki standındaki turu böyleydi. Diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Görüşürüz.